Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün sizlerle hep beraber Homefront'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır Ferhat, oyunun sesini açmayacağım. Bu FPS düşüklüğü neden ya? Allah Allah. Neyse, düzeldi gibi bir şeyler. En son şunlara dalacaktık. Ne oldu lan, biraz önce takip ediyordun. Seni hilesiz bile yakalayamam. Adam ol. Ya oğlum dal şuna. Bekle orada. Amına. He, şarabım benim kafamda. Boh kesesin. Düşman hücum et ha. Dıgıdık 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 dıgıdık. Süt beygiri bu, adam olun. Oyundaki en kötü at. At da bir ara değiştirmem lazım da daha Yimire'ye atamadık Yimire'ye. Yazık, gariban öyle geziyor. Süvarim yok lan. <laughs> Fakirlikten süvarim yoktur. O beyler bakın. Tam burası okçu alanıymış. Ben burayı boşu boşuna harcamam. Okçular böyle. Hatta piyadeler direkt siz hücumlan ya. Sizi niye şey yapıyorum ki? Okçular uzaktan sıksın yeter. Hı! Uf, vallahi öldürdüm. Abi benim şey çok epik ya. Best of the mızrak. Hadi beni takip edin ha. Pislikler. Ha ha ha. Hadi adamım, lanet olsun. Yaşlı bir herif. Oha. <laughs> Yaşlı bir herifi de mi yakalayamıyorsunuz? Bütün grup beni kovalıyor beyler. Hani birazcık daha hızlı olsanız. Hı! Vuramadım. Hı! Vuramadım. Hı amına. 34 zarar verdim ama ölmedi. Sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Oğlum yardım edin lan. O kadar da iyi bir Mount And Blade oyuncusu değilim. Ve hayır, para hilesi de yapmayacağım. Adını hatırlayamadım izleyicim. Para hilesi yapınca ne anlamı var o zaman oyunun yani. Ben de biliyorum envanteri açıp CTRL X'e basmayı. Ama yapmıyorum. Hatta şu anda bile CTRL Alt F4 yapıp bütün grubu öldürebilirim. Rakibi. Ama yapmıyorum. CTRL H yapıp canımı doldurabilirim. Ama yapmıyorum. Biz de biliyoruz hilesini yani. Ama yapmıyorum. Videosunu çektiğim oyunlar hilesiz oynamaya özen gösteriyorum. Eğer oynadığım oyun Counter Strike gibi bir oyun değilse yani. Pek de şey değil yani. Ya oğlum iki herif öldü. Yenebilir miyiz lütfen? Ya lütfen şunu. Ha yendik. Ha ha ha.
İyi. 37, 39 benimki. Bunu 20 liraya verir miyiz ki? Kalsın bakalım. Oha, varmış lan zaten envanterde. O zaman şunu atalım. Okey, aynen öyle. 20 liraya da verecektik bunları. Unutmuşuz, öyle kalmış. Kundaklı yay yok. Kundaklı yayı onları da vereceğiz şimdi. Tamam. Ya benim yardakçı bulmam lazım. Talib'in Nord yayası, Nord savaşçısı, Nord kıdemlisi. Ymira gel bakalım. Seninle iki konuşacak. Ekipmanından yavşak karı. 22 mi? O kesin kullanamayacak. Aa yok, kullanabiliyor, tamam o zaman. Al bunu. Ondan sonra şunu alabiliyor musun? Vallahi aldı. Bu ikisi aynı zaten. Kalkan olarak sana bunu verelim mi? Verelim hatta, al iki tane kalkanlı ol. Bir kılıncı, öbürünü çıkart. Öyle sana ok vermeyeceğim. Oku başkasına vereceğim. Onun için başka planlarım var. Karakter. Şimdi ne yapacağız? Güç abanalım. Hatta onu da güce abanmayalım. Birini zekaya verelim. Birini onu da zekaya verelim. Kalkana verelim. Atletizme verelim. Yakında kale savaşlarına da başlıyoruz. Biniciliğimi 3 yaparım. Atlı okçuluk siktir et. Yağmayı siktir et. Oha! Son ayar açsaydın. Bir dakika. İzle de göreyim. Açmış son ayar sesini ya. İki ayağa kalkıp öbür kanepeye yetişeceğim diye. Esir yönetimine de verelim. <laughs> Bir de hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorum ya. Al kundaklı yay. <laughs> Ondan sonra 11. Şimdi ne yapacağız? Aha bir adam daha. Ya biz hep dövüyoruz bunları ya. Ben yardakçı aramaya gidiyorum ya. Tihir. Çünkü ileride başka yerlerle aramız da bozuşacak. Ona göre alalım da 2-3 tane yardak. Mesela paralı süvari varmış. Aha Rolf. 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 Aslında işime yarar ama.
Bir dakika abi, benim bir şeye bakmam gerekiyor. Evet, benim bir şeye bakmam gerekiyor. Videoyu birleştireceğim zaten. 2 saniye bekleyin. Evet, geri geldim. Ve Rolf almayacağız. Çünkü bir tane bir şey yazmıştım ben. Orada bütün takımlar yazıyor. Bazı adamlar kavga edebiliyor. O yüzden köle taciri Ramon. Var mı lan köle? Yokmuş galiba. Ya ne konuştun ya? İt. Tamam neyse tamam. Tihiri de geçtik. Yardakçı bulmamız lazım bizim. Yardakçı. Yarakçı. Evet, çok fazla Jahrein izledim. O yüzden onlara yardakçı diyorum. Ne amık ya, nedir? Hancı. Hancı'yı isim olarak okuyan genç insan. Buranın da üstü bozuyor. Hayır. Delireceğim. Vallahi aga. What is this? Turnuva varmış. Biliyorsunuz. Turnuvaya katılalım bari. Aa, çiftçi. İyi anlat bakalım. Köye gidelim. Ya oğlum. Ya oha ya. Fraps. Aman yani. Bak. Evet, Fraps'ın yapımcısının götüne benzeyen turnuvaya katılacağız. Kendi üstüne bahis oyna 100 dinar. Al 100 dinar. Sonraki turda savaş. 64 katılımcı mı? Eh aman. Oha abi. Abi ben canım bak CTRL-H yapıyorum beyler. Kusura bakmayın. Zaten uyuyacaktık. Ha uyuduk ha CTRL-H yaptım yani. Bir daha yapmayacağım. <laughs> Aa, siz yorumlarda yazıyorsunuz. Amına koyayım hile yap hile yap diye. Amına koyayım demiyorsunuz ama hile yap diyorsunuz yani. Bir de karlı alanda öyle de savaş zevki oluyor ki. Ben ancak kendi adamıma dalarım işte. İşte ben buyum. Bu kadar yapacağım. Neyse tamam. Hop birini aldım. Yıllar yıllar sonra birini almayı başardım. Oh, onun da atını düşürdüm. Tahta kılıç bu oğlum, siz ne diyorsunuz? Biz küçükken arkadaşlarla böyle silah yapar oynardık. Sen ne diyorsun? Ben ölmem diye kavga ederdik. Ya ölsene. O inat etti, ölmüyor. Bari sen öl. Bak ya. Oğlum atın değil sen öleceksin. Ya oha abi inat etti, ölmeyeceğim diyor. Benim değil mi, ölmeyeceğim diyor. Öl ha. <laughs> Pezevenkler. Pezevenkikikiler. Hepinizi gebertirim. Bizim gruptan sadece ben kaldım şu anda. Şu anda teke tek mi kaldık? Hayır. Evet. Yani yeah. İşte bu oyun böyle oynanmaz. Kendi üstünde bahis oynar. Lanet olsun, 9 dakika oldu. Aa, ok verdi abi, sıçtık. Canım da zaten domuz gibi az. Bir dost askere vurdum. Adam olun. Çocuğun dibine girdim. <laughs> Bye. Ok kick bye. Ok bye. Tamam, güzelmiş. Bye. Bye ay ay ay. Bye ay ay. Bye ay ay. Bye ay ay. Bye ay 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 ay. Pezevenk. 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 Kesin öldük oğlum, biz çok rahat öldük ya. Pezevenk tam aldınız, helal. Pezevenk. FPS mi oynayak? Mazot mu içek? Süt mü yiyek? Bye. Ya oğlum bari yardım et ya. Duvara toslamış girmiş baga. Zaten video da bitecek birazdan. Kendi kendine. Ya bir daha 10 dakikalık yer bırakan orospu olsun ya. Ciddi söylüyorum. Çünkü o şey Mount And Blade çok yer kaybediyor. 20 GB 10 dakika. Siz düşünün. İşte 1920 şeyde oynayınca çözünürlükte. Abi hepsi beni kovalıyor. Gel hele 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 hele. Hele hele ondala. O zaman aa, öldük. İşte Homefront böyle oynanmaz. Dın dın. Turnuvadan elendim, adam olun. Tamam. Şeyden ayrıl. O zaman arkadaşlar bu bölüm de burada bitsin. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tarz Homefront videonun gelmesi istiyorsanız beni sakın ha yapıp intihar etmeyin. Diğer bölüm yardak çağıracağız. Diğer bölüm action beklemeyin. Bu bölümde de hadi turnuva yaptık. Güle güle.
I've been looking for a way out, running around.